Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na bağlı olan BAÇEM'in temelleri 2015 yılında Burhaniye Börezli kırsalında 114 dekarlık alanda atılmış ve BAÇEM 2017 yılında faaliyetlerine başlamıştır. BAÇEM, bir çiftçi eğitim merkezi olmasının yanı sıra tarımsal girişimci kuluçka merkezi ve çiftçi adına Ar-Ge çalışmaları yürüten bir bilim yuvasıdır. Bu anlamda ülkemizin tarımsal girişimcilerine rol model olacak pilot araştırma ve üretim merkezidir. BAÇEM, alanında yetkin üniversiteler ve kurumlarla işbirlikleri geliştirerek bilimsel bilgiyi özgün şekilde üreten bir vizyonla çalışmalarını yürütmektedir. BAÇEM, araştırma, geliştirme ve ürün geliştirme çalışmalarına kadar tüm süreçleri deneyimleyerek takip eder, yönetir ve paylaşır. Kırsal alanda ekonomik hareketliliğin sağlanabilmesi için mevcut ve alternatif tarım ürünlerinin tespiti, yaygınlaştırılması ve değerlendirilmesi üzerine çalışmalar yürütür. BAÇEM'in tıbbi ve aromatik bitkiler yetiştiriciliği kursları, alanlarında uzman ziraat mühendisleri ve uzman biyologlar tarafından arazide uygulamalı olarak verilir. Verilen eğitimler tarlada tohum ekiminden ürünün hasadına, yani en ince ayrıntısına kadar kursiyerlere anlatılır. Kursların yanı sıra aromaterapide kullanılan bitkilerin tarladan hasada, hasattan distilasyona ve tüketiciye ulaştırılmasına kadarki süreçlerin konu edildiği Tarladan Hasada Aromaterapi Festivalleri düzenlenmektedir. Doğanın dilini keşfetmek için çalışan BAÇEM, bu dilin melodisini hoş kokulara dönüştürmeyi öğretir. Bitkilerin kendine has bir tınısı vardır ve her biri duyulmaya değerdir. Arıların ve tüm tabiatın şahit olduğu bu müziği duyurmayı amaçlayan BAÇEM, bitkilerden gelen şifa ve bilgeliği insanlığa sunar.